Aracımız 2022 model Volkswagen Passat. Bir yeni yağ filtremiz, eski bu yenisi. Eski hava filtremiz, yenisi. 530 koyuyoruz. 4,5 litre civarı alıyor araba. Bunu yağ bakım kilometresini sıfırlıyoruz. Hani 20 binde geldiğini size söylüyor yağ bakım geldiği zaman. Şu an Bluetooth'ta girdim beyinle. Şu an bakımı sıfırlıyorum. Bir sene bakım. Kilometre olarak da 15.000 kilometre. Kilometrenin sıfırlandı. 15.000 kilometre. 365 gün, yani bir sene kilometre süresi var, yağ bakım süresi. Polen filtresini değişiyor şimdi. Bu her bakımda 10 binde bir değişiyor yani. Eski polen filtremiz tıkanmış. Yeni polen filtremiz karbon. İyisi. Aracımız 2022 model Volkswagen Passat. Aracımız 60 bin bakımları yapıldı, periyodik bakımları. Motor yağı değişti. Yağ filtresi değişti. Hava filtresi değişti. Polen filtresi değişti. 1500 lira motor yağı, 200 lira hava filtresi, 250 lira yağ filtresi, 150 lira da polen filtresi tuttu. İşçilik bakımımız da 700 lira tuttu. Toplam bakım maliyetimiz 2800 lira.